Selam, ben geldim. <laughs> Nasılsınız? Ben bugün şöyle söyleyeyim, inanın tamamıyla böyle hiç düşünmeden oldu. Ablamın canı balık istemiş. Ben de bu balıkları daha önceden güzelce ayıklamıştım. Temizlemiştim ve difrize koymuştum. Ve şimdi onun canı istediği için çıkardım. Şu şekilde, hatta biraz dağınık. Şöyle bakın, böyle çıkardım, suya tuttum. Suda biraz çözüldü. Unladım ve şimdi koydum. Şimdi ablam için balık kızartıyorum. Ben pek balığı sevmiyorum açıkçası. Ama ablam da çok seviyor. O yüzden dedi ki sen de yer misin dedi. Tamam dedim. Onu mu kıracağım? O yüzden hazır dedim, dur şu balık yaparken hem uzun da olmaz video. Daha kısa bir video olur. Sizi de belki sıkmamış olurum daha çok. Umarım sıkmıyorumdur zaten. Beğeniyor musunuz <laughs> videolarımı? Yani hatalarım olabilir. Özellikle bu şeyde montaj olaylarında biraz sıkıntı yaşıyorum ama onları yapa yapa öğreneceğim artık. Şimdi gördüğünüz gibi güzelce kızarıyor. Sadece tuzladım. Kızarsın bakalım. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Siz ne yemekleri yapıyorsunuz? Sizler de bana yazsanız. Hani benim için de çeşit olur. Şöyle. Evet. Şimdi ben bunu güzelce şöyle şuradan bir tabak alacağım. Şuradan içine şöyle peçete koyacağım. Yağını alsın. Bence kızarması bence gayet iyi. Şöyle. Evet. Şöyle. Şimdi diğer balığımı sadece tuz koydum. O kadar. Tuzladım.
Ellerimi yıkayayım. Siz sever misiniz balık? Ya balık bana yemek gibi gelmiyor, bilmiyorum. Eskiden mesela ıspanağı hiç sevmiyordum. Ispanak hiç yemiyordum. Hiç. Ama böyle bazen seviyordum, bazen sevmiyordum. Yani öyle arada kalıyorum ki, fakat bu yıllarca devam etti. Yani böyle kısa bir süre değil, senelerce devam etti. Bir seviyorum gibi oluyor, bir yok diyorum, sevmiyorum diyorum. Ama en sonunda gerçekten ıspanağı acayip seviyorum. Bir de <laughs> eskiden Alpay vardı, şarkıcı. Gitme diye bir şarkısı vardı onun. Meşhur bir şarkısı vardı. O şarkıyı çok beğeniyordum. Sanatçıyı da çok beğeniyordum. Ama beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum? Bazen beğeniyorum, onda hala kararsızım. İnanın, onda daha kesin kararım olmadı. Bir tek o şarkısını seviyorum. Gitme, yanımda kal. Siz de biliyorsunuzdur muhtemelen o şarkısını. Zaten en meşhur şarkısından bir tanesi oydu. Yani öyle balığı da küçük balık yani sardalya, hamsi, hani gene hadi gene yiyeyim diyorum. Yanında salatayla falan ama inanın yani 10 yıl balık olmasa ben balık aramam. Çok da faydalı. Anneme çekmişim ben. Annem mesela kesinlikle, eskiden bizim evde balık pişmiyordu. Annem kesinlikle istemiyordu balığı. Asla istemiyordu. Çünkü küçükken annemi korkutmuşlar. Böyle birden balık çıkartmışlar. Annem o balığı yılan gibi görmüş küçükken. Öyle bir korkmuş ki balıktan. Bizim eve senelerce balık girmedi. Allah rahmet eylesin. Babam dışarıda yaptırıyordu, işte pişirttiriyordu falan, getiriyordu. Ablamla falan yiyorlardı. Annemle biz yemezdik. Biz başka şey yerdik. Onlar balık yerdi ama babam evde pişirttirmezdi annem korkuyor diye. Efendim aşkım. Video çekiyorum balık. Birazdan az bir şey, iki tanesi bir pişti.
Şimdi bunlar da pişmek üzere. Ben de acıktım vallahi da düşünüyorum ne yiyeyim. Vallahi ben de şey aldım. Pembe patates. Pardon pembe patates nereden çıktı? O pembe domatesti. Aa, tatlı patates. Kızartmalık oluyor ya. Onu dedim. Onu kızartayım. Çıtır çıtır böyle yapayım. Yanına ketçap, mayonez, boş boş öyle. Cips gibi. Onu yiyeyim. Çünkü ben hiç balık hele bir de pişirince
Kokuyor çiçeğimizi göster.
hepten yani <laughs> bu arada <laughs> şey ablamın bir şeyi var.
Herkese uğur getirsin.
Böyle bazı şeyleri vardır. İşte yılbaşında nar patlatmak falan. Şimdi bu kokonoş mu? Neydi?
Kokina.
Ha, göstersene bir daha.
Kokina.
Bu kokina çiçeğiymiş. Uğur getiriyormuş. Ondan aldık.
Herkese uğur getirsin.
Herkese uğur getirsin inşallah. Bize de getirsin. Size de getirsin. Öyleymiş. Ben bunu ablamdan duydum. Bilmiyorum. Aldık. Bakalım inşallah uğur getirir. Hepimize uğur getirir. Ülkemize uğur getirir. Bize uğur getirir.
Tüm dünyaya.
Tüm dünyaya uğur getirsin. Bütün canlılara. Ülkemiz derken bütün dünya.
Cansızlara da.
Bütün canlılara. Ay pardon, ben balığı çekeyim derken ya elle yapmak çok zor.
Aklında bulunsun canlı ve cansız de.
Efendim?
Aklında bulunsun.
Ya çok kötü oldu ya. Hemen
Canlılara veya cansızlara de depremden korunmak için.
sıvı yağ yeni koydum. Sıfır koydum ama yandı yağ. Altı çok açık ya. Ama şöyle göstereyim. Evet. Vallahi güzel görünüyor. Seven için harika. Ben şimdi elimi tekrar yıkayayım. Bu sondu.
Bundan sonra bir şey için dua edeceği zaman canlı ve cansızlar de.
Anladım.
Depremlerden dolayı.
Anladım.
Ben öyle diyorum.
Dua çok önemlidir.
Evet, canlı ve cansızlar.
Etme şekli, etme biçimi, söylenen sözler. Ya ufacık yanlış bir şekilde dua ettiğiniz zaman çok etkilidir. Ben buna çok inanırım. Dualara acayip inanırım. Özellikle bir başkasının bir başkasına ettiği duanın çok önemli olduğunu da bilirim. Kendimce iyi bir insanım diye düşünüyorum. Kimseyi üzecek, kıracak bir şey yapmadım. Bilmediğim yapmış da olabilirim. Allah'ım affetsin. Ama aileme iyi bir insanım. Arkadaşlarıma iyi bir insanım.
Kediciklerime, papağanıma ve bütün hayvanlara çok iyi bir insanım. Ama varsa bir şeylerimde Rabbim affetsin. Hatalarım olduysa kurban olduğum Allah'ım affetsin. Evet, bu da az kaldı. Yalnız mutfak o kadar, bizim mutfak şeyde böyle balkona falan bakmıyor, biliyor musunuz? O kadar kötü ki. Bizim bütün evlerimiz böyle oldu. Hiçbir zaman mutfağımız bizim mutfağı, pardon. Bir tane evi, bir tane oturduğumuz evde caddeye bakıyordu. Camları açılıyordu. Hani caddeyi görüyordu, böyle balkonu yoktu balkon kısmında ama mutfak kısmında ama güzeldi, ferahtı. İşte camları açıyordun, hava alıyordu. Ama onun dışında birkaç ev, çok ev değiştirmedik zaten. Bir iki tane ev değiştirdik. Onların da hepsi mutfak hep ışıklığa bakıyor. Yani balkonu yok, işte camı yok. Ben mutfakta bir şey yaparken salonun kapısını, öteki odanın kapısını falan açıyorum ki hava alsın da çıksın diye. Yoksa çok imreniyorum mesela. O mutfağında balkonu olanlar oluyor ya. Nasıl imreniyorum? Ne güzel. Oraya çiçek koy, böcek koy, koy da koy. Hava alsın, aç, mis gibi, aydınlık. Ama hamdolsun, buna da şükürler olsun ya Rabbi. Evet, az kaldı. Şimdi bu piştikten sonra yanına salata istemedi. Ben de soğan yaptım. Yanına soğan koyacağım. Şöyle bir daha göstereyim. Şurada neymiş? Un var. Şöyle. Daha çok güzel görünüyor. Görüntü gerçekten çok iyi. Bunlar da pişti neredeyse. Bunları da çıkarayım. Bir güzel servis tabağına alayım. Bir de şimdi bir saat ocak sileceğim.
Kapıyı açacağım anne.
Aç aç lütfen.
Öteki kapı açık mıydı?
Aç kapıyı. Ben unuttum kapıyı açmayı.
Açtım.
Heh. Şimdi şöyle güzel bir
Askeri tesisler hep İstanbul dışına, şehir dışına da taşındı. Neden? Gerekçesi de bunlar darbe yapıyorlar. O boşaltılan askeri tesisler ne oluyor? O hizmet süreci yayılması yükseliyor. O mantıkla değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Balığım böyle göstereyim. Nasıl görünüyor vallahi bilmiyorum hiç. Tamamıyla doğaçlama yaptım. Şu ışığı da bir yakayım bakayım, belki daha iyi görünür. Heh. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Evet, benim bugünlük balık hikayemde, yemek hikayemde bu kadar. Eğer beğeniyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlar yazın, güzel yorumlar yazın. Benden bu kadar şimdilik. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.